Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizler birlikte arkadaşlar kuzenlerim e, bilmiyorsunuz çünkü bir tane iki üç tane video atmıştık.
Evet.
İki tane miydi Mekroş?
İki tane, bir tane, evet iki
Galiba evet.
Evet iki tane video atmıştım YouTube kanalıma fakat cidden yüklenmedi.
taneydi.
Buna ben şu an çok bozuldum.
Evet.
Ama ben evet evet sürpriz paketi açtık arkadaşlar.
Ben de ya. Çok güzel bir video atmıştık.
Hani iki tane ay kaç tane stickerlar koymuş ay bir tane neyse.
Evet.
Bugün arkadaşlar kuzenlerim beni ne kadar tanıyorlar ve diğer videomda e,
Evet.
Evet.
istiyorsanız da diğer videomda kuzenlerim beni hayır e, kuzenlerim siz e, kendinizi arkadaşları tanıyacak tanıtacak. Ay vallahi bugün ben peltekleştim. <laughs> Söyleyemiyorum sizi vallahi bozuldum.
Evet.
Hem de videoda genelde böyle olmuyor.
Tamam. Haydi.
Neyse arkadaşlar diğer videomda Evet bugün
O zaman konuya geçelim artık.
Gerçek.
sizler birlikte kuzenlerim beni ne kadar tanıyor.
Kağıtlar var.
Onu öyle bir oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben kuzenlerime 10 tane soru veri söyleyeceğim. O soruların cevabını bakalım kim daha doğru ve kim beni ne kadar tanıyor.
Benim saçlarım dökülmüş.
Bugün onları yani kuzenlerim kuzenlerimin gerçek yüzünü şimdi göreceğiz.
Evet olsun. Ay.
Şimdi e, görmemeniz için e, bu tarafta yazacaksınız.
Hadi. Ne yapacağım? Tamam.
Durun şu tarafta şöyle. Aa, bacağını çekme Kroş. Kalemlerimiz var. Çok güzel. Şimdi ilk sorumuza başlıyorum.
Başlayalım hadi.
En sevdiğim yemek. Yemek. Yemek diyorum. Vallahi bana bir şey oluyor.
Tamam.
Evet.
Bakmaz. Sen saysana.
Dur. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Hamburger.
Doğru. Sen ne yazdın?
Tavuk.
Tavuk mu? Ya tavuk sevmiyorum da.
Ama sevmiyor musun?
Yok tavuğu seviyorum cidden ama daha çok hamburgere bayılıyorum.
Yaşasın.
Allah soruları gösterdi.
Ama vallahi hiçbir şey görmedim.
Allah. Önemli değil. Zaten sizin haberiniz yoktu.
Ben ama okuyabiliyorum. Ben okuyabiliyorum.
Sadece arkadaşlar gördü.
Şu buraya.
Önemli değil.
Hamburger size görün.
Evet. Tavuk yazmış. Bu e, küçüğümüz birazcık çok da böyle yeni yeni dama, daha damalı defterleri öğreştiği için
Tavuk. Evet.
Evet.
boş şeylere birazcık alışmadı.
Olsun yani küçük.
Önemli değil.
Birinci sınıfa gittiği için. Hadi.
Evet ikinci sorumuz en sevdiğim renk nedir? Ben ilk önce yeşil, yeşildi. Sonra kırmızı, sonra mavi ama şimdi üçü bile değil. En sevdiğim renk nedir? E, sen ne yazdın?
Ben yazdım.
Ben yazdım.
İkiniz de yanlış söylediniz. Mor değil maalesef pembeydi.
Ya
Ya size
Gerçekten pembeyi çok seviyorum.
çok çok.
görün.
Şöyle
Hayır ya.
Mor.
e, evet.
Uf ya. Bozuldum şimdi ya.
Önemli değil. Daha kaç yedi tane sorumuz var.
Oo.
Şimdi üçüncü sorumuz bu. Ee, dur sen şu tarafta yaz.
Ben arkasına da yazdım şu an.
Yok arkasına yazmayın ya.
Ben de.
Daha orada kaç tane defter var.
Tamam olsun. Tamam.
En sevdiğim oyuncak nedir? Bunu bak kesin Mekroş e, biliyor. Çünkü her birçok e, konuştuğumuzda telefonla ben sana söylüyorum hani onu onu sevmiyoruz.
Tamam. Evet. Tamam. Tamam tamam.
5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Ya ya bir şey söyleyebilir miyim?
Dakikalar.
Ben bir şey daha yazacaktım.
Tamam iki tane.
Bir tane adını yazacaksın. 5 tane daha veriyorum.
Tamam olsun.
Küçük olduğu için arkadaşlar 5 tane daha vereceğim.
E, sen istersen elini çek ben kendim tutarım.
1, bakma. 2, 3, 4, Allah. 3, 2, 1.
<laughs>
Ne?
Evet, kuzenlerimin ikisi de doğru.
LOL sürpriz.
Ne?
LOL sürpriz.
LOL bebek yo LOL surprise değil abla. Abla diyorum.
Aa, LOL bebek
Lol ve Barbie.
Evet. LOL
surprise.
Lol ve Lol ve Barbie.
surprise yazdığı için. Hayır ben Barbie'ye nefret ediyorum cidden. O zaman LOL.
O zaman ikimiz de kazanamadık ya.
Evet. İkiniz de üçüncü ve ikinci sorusunu yanlış bildiniz.
Uf.
Şimdi hemen diğerine geçelim.
Evet. Hadi.
Dördüncü sorumuzda söylüyorum ki en sevdiğim hayvan biliyorsunuz ki arkadaşlar benim ruh eşim e, tavşan ama tavşandan nefret ediyorum şimdi.
Tamam tamam söyleme.
Bir dakika ya ben düşünemedim.
Birazcık ipucu vereyim.
Düşüneyim.
5 saniye e, düşünmek veriyorum.
10 saniye olsun bari ya.
Tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Dur bir dakika ya ben düşünemedim.
Bir zahmet kilitler kaldırılsın.
Allah.
Ya yazamadım.
Ne yazdın?
Köpek.
Köpek mi?
Köpek.
Köpek ne alaka ya?
Köpeği sevmiyor musun?
Ya.
Ya benim benim bizim arkadaşlar bahçede bir tane köpek var. Ona nefret ediyorum. Ben o yüzden onu yazdım.
Ama Ponçi'yi seviyorsun da.
Ponçik ayrı ama benim daha çok sevdiğim kediydi.
Nasıl
Ben de
Ya köpeği nasıl
ya?
ya bir şey
Of ya,
sevmez?
söyleyebilir miyim?
of ya, of ya.
Benim arkadaşlar
Vallahi ben vallahi ben şey
Bıktım ya.
evet.
yazacaktım.
Of ya.
Kediyle ve ben
Ya.
Köpek ve kedi V yazmış ama E,
köpek ve kedi yazacaktım.
Bıktım
E
Vallahi.
ya.
yazmışsın maalesef. İkiniz de yanlış yazdınız. Soru e,
Ya.
Ama ben doğru yazacaktım ya. 11 olsa.
Arkadaşlar benim çocukluğum bir dakika.
Benim bitti. Benim bitti ama.
Dur bir tane kalmış. Diğerlerini de burada yazacaksın. Arkadaşlar benim çocukluğum cidden yalnız e, kedilerle geçiyor. Gerçekten. Ama kedileri de bir o kadar da öldürüyordum yani.
Öyle mi? Of nasıl?
<laughs> e, ha, ikiniz de yanlış bildiniz.
Hadi.
Beşinci. Allah bugün.
Hiçbirini, hiçbirini bilemedik arkadaşlar.
Evet.
Evet ama e,
Bu bu arkadaşlar bunu ben bu hareketi ben hep akşamları yapıyorum. Hem de kimin o sorunun cevabını siz vereceksiniz. Kime daha çok sır veririm?
Ne?
kime ya?
Kime daha çok sırrımı veririm?
O ne demek?
Mesela okulda mesela bir
Ben biliyorum.
Tamam tamam tamam.
hadise olmuş anneme falan söylemeyince kime söylerim?
Ee, ha buldum.
Wow bakalım doğru mu? Umarım baba yazmazsınızdır. Çünkü cevabı o.
Ne?
Evet ne yazdınız?
Ablana.
Doğru. Sen ne yazdın? Ne yazdın?
Ya.
Ne yazdın?
Dur ne yaz? Dur bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Ablana.
Hayır yazmadım ben.
Böyle yapalım.
Ya ver.
Ya dur ben okuyorum, ben
Tamam burada aç, burada aç,
Tamam video
okuyorum.
burada aç.
gidecek.
Dur, dur, dur. Anne, annene
Yapma.
Tamam.
veriyorsun yes.
Ya ben sana söyledim. Anneme söylemediğim sırrı kime söylüyorum? Evet abla.
Tabii ki kazanan kişi.
Bu arada bunu da söyleyeyim. Mek- Nermin çok önde değilsin. Mekroş 2, Nermin 1.
Ben hiçbirini bilemedim arkadaşlar.
Hadi söyle bakalım vakit kaybetmeyelim.
Şimdi e, Aha. Hemen altıncı soruya geçelim.
Geçelim de.
İlk videom neydi?
Ee, ilk video.
Aa,
İkisi de aynı anda.
Bir dakika.
Hayır bakmak yok seni.
Vallahi bakmıyorum ya.
Gidi gidiler. Dur şöyle.
Ee, tamam buldum.
Arkadaşlar.
Ee, bir dakika.
Bak kopya çekiyor büyüyü.
Vallahi çekmiyorum.
Ne yazacaksın?
Sen bakmasana.
Tamam. Evet. Nermin doğru yazdı. Ama yok.
Ben mi?
Ee, ne yazdın? Allah seni kahretmesin ya. Hadi. Bitti Allah.
Aa biliyorum biliyorum.
Hayır. Yazdım bitti bitti.
Ya LOL bebek e, oyun oynuyordun LOL bebekte.
mutfakta kilitli. Mutfakta ben mi
Evet
Ya
kazan?
ya.
yazıklar olsun. İkiniz de yanlış yaptınız.
Lol mutfakta.
İlk videom mutfak tanıtımıydı.
Ama
Ne e, dedi ya. LOL bebek.
Hayır mut. Lol bebek kilitli kaldı yazmış. Ama ya nasıl ya?
Ay.
Vallahi sinirlendim.
Hayır ya.
Şimdi hemen olsun daha çok sorumuz var.
Hadi.
Bu arada Nermin hala e, önde değilsin geridesin.
Ben böyle yapayım.
İkinci videomu ne zaman ve hangi videom?
ikinci mi?
Evet ikinci videom yani ben söylemeyeceğim.
Bu değil miydi ya benim yazdığım?
Tamam tamam.
Mesela eğer oysa onu ne zaman yükledim? Öyle diyelim yani öyle bir soru.
Ne zaman bilmiyorum ama ya.
Ben de valla ben de bilmiyorum.
E, bir şey uyduracaksın. Bir şey uyduracaksınız. Bir ay önce mi, iki ay önce mi, üç ay mı önce mi? Artık bir şey uyduracaksınız.
Tamam.
Bu arada e, süre vermiyorum. Çok e, şey oluyor o zaman. Nermin sonra küçüğümüz e, sorunun cevabını ya ben kopya çekmiyorum.
Bakmasana bana. Bakma.
Önemlisi zaten benim arkadaşlar. Ne konuşuyorlar bunlar?
Ee,
Evet şu anda Nermin birincisini doğru yazıyor.
ay.
Ee, ama ne zaman da yazacaksın. Ne zaman yüklediğimi de yazacaksınız. Yani ayın kaçı ne zaman yüklediğim o önemli değil. Kaç ay önce veya kaç gün, kaç hafta önce, kaç yıl önce onu sadece yazacaksınız.
Çok uzun şey yazdım.
Ama sırayla geçin ki daha çok sorumuz var.
Ben yazdım. Ben yazdım.
Ee, ne zaman yükledim onu da yaz bitecek. Dur dur gösterme.
Ama ben onu valla bilmiyorum ya.
O zaman bir şey uydur işte bir şey yaz.
Tamam ben söyleyeyim mi?
Dur gösterme. Bir şey yaz işte bir şey yaz.
Ee,
Zaten baksam da yani yazmışım.
Evet.
Değişmek.
ne yazdın?
12 mi?
Bir ay önce galiba. Hayır bir
Kız seni yerim ben. Ne? Lol bebek mi? Nasıl? Ha. Evet lol bebek kilitli kaldı ve kaç ay?
Ya ben bile kazanamadım ya.
Bir ay.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bir ay önce.
Ya ben kazanamadım ama.
Bak. Aa ben niye gösteriyorum ya?
Benim de şey yok.
Ya neden izliyorsun?
Allah kahretsin ya. Şimdi bu arada devam edeceksin canım.
Devam ediyorum.
Evet arkadaşlar sizler de bilirsinizdir. İlk video ilk videom LOL bebek kilitli kaldı ve bir ay önce.
Ya ben oynamıyorum ya. Ben bu kalemi değiştirebilir miyim? Yazmıyor. Ben onu yazdım. Ben yazdım
12
Allah.
ama.
yapmışsın oraya o bir mi? 12 yapmış bir.
Dur ben şu kalemimi değiştireyim.
Tamam.
Yazmıyordu galiba onun şeyi.
Yok yazıyor da sadece bence. Ha evet.
Ay toz pembe.
Tamam öyle onu getir. Benim en sevdiğim rengi getirdi. Şimdi hemen
Bakayım.
Toz pembe.
8. videoma geçiyorum.
Kameradan turuncu gibi görünüyor.
Ay 8.
Evet.
soruyla videom neydi? En sevdiğim gün.
Gün mü?
Ne?
Evet. En sevdiğim gün.
Buldum. Bakma lütfen. Sen de hiç bakma.
Ya ben ne yapacağım? Ya bakınca ne oluyor?
Bakma bakma.
Hadi yaz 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 süren gidecek.
Bilmiyorum ama.
Bak 5 saniye veriyorum işi uydur işte.
Ya vallahi bilmiyorum böyle şey yok ya.
5 4 3 Ne? Ne ya? C mi? Evet doğum günü. Ya ben sana arkadaşlar çocuk diye bunu hiçbir kimse bilmez diye Nermin'e söyledim.
Ama sana sen
Duymadın duymadın.
Tamam arkadaşlar izliyor.
ama bir şey mi söyle? Ama bir şey söyleyeyim.
Aha hırslandı.
Ama ama sen şey yapıyorsun. Sen anahtarını ya sen anahtarı atmışsın.
Yapma yapma ne? Ya.
Arkadaşlar bunlar kavga etmeye devam et.
Ben oynamıyorum ya.
Evet arkadaşlar biz birazcık tartıştık ama sonunda
Benim kalemim nerede? Ya kağıdı var.
Karara geldiler yani.
Evet. Şimdi dokuzuncu sorumuzu umarım Nermin bilirdi.
Hadi.
Çünkü az önce söyledi ki e, ablam çok önde ben çok azım diye. Umarım bunu bilir ve hiç olmazsa bir halı bile olsun ya.
Bence de.
Şimdi dokuzuncu yok olmamıştı 3-0'a.
Ama olmuştu ya bir tane.
Şimdi daha çok hangi oyunu severim?
Öyle mi?
Hani mesela puzzle falan değil. Genellikle siz bize gelince neler oynarız öyle bir oyun diyelim. Evet.
Bir şey daha seviyorsun da.
Yok bir tane.
Tamam.
İkisi. Ha, doğru.
Ben yazdım.
Ne?
Ne?
Saklambaç.
Doğru.
Saklambaç.
Bunu nereden bildiler arkadaşlar?
Çünkü hep onu oynuyoruz.
Buradan. Evet.
Ama bana söyledim.
Hep söylüyorum ama oynamıyorlar. Bak arkadaşlar bir tane küçük kız arkadaşlar. Nermin benim gibi.
Evet.
Nermin saklambaçın hastası. Ama bu kız değil. Neden?
Hiç sevmiyorum ya.
Şimdi sonuncu sorumuzla
Hadi. Tamam.
Ya lütfen bunu da bana söyle.
başlıyoruz.
Ben bileyim bari.
Ya ben ya arkadaşlar ben bunu sana söyleyemem canım. Bak işte bak bir tane halım var işte. Bak ben sana söylemeden e, ben sana dur bir dakika. Ben sana söyle söylersem ama kurallar.
Ama sonra dışarı çıkalım top oynayalım.
Arkadaşlar videonun içindeyiz ya. Neyse tamam söz veriyorum oynarız. Şimdi sonuncu sorum, sorumuz Burcum ne?
Ben de buldum. Ne?
Burcum. Ya bunu bilmiyorsunuzsa. Gerçi ben de bilmiyorum ama.
Onların burcunu ama.
Kendi de bilmiyor arkadaşlar bize kimdi?
Ne?
Şimdi kendi yazdırıyor.
Ne?
Tavşan.
Yok. Ay öyle demiyorum.
Tavşan.
Bir dakika.
Nasıl? Tamam.
Arkadaşlar ben sanki diyorum ki ruha, ruh eşim neye tavşan yazmışlar. Doğru tavşan ama ben benim akrep mi?
Akrep.
<laughs> Allah senin ben. Hadi yaz canısı. Bak sen bilirsin canım benim. Bilirsin. Hadi hadi bilirsin.
Değil mi? Ne?
Bilirsin bilirsin. Bak burcum ne burcum.
Ha bildim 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 bildim.
Burç biliyorsundur.
Akrep. Akrep.
Akrep değil. Ay canısı yapma kolumu yazdı. Ne?
Okula.
Ne? Ne?
Okula.
Ha arkadaşlar oglak yazmaktan okulak yazmış. Ama cidden doğru yemin ederim doğru. Görsün. Bir şey söyleyeceğim sizinki ne?
Ya hayır.
Sizinki ne?
Ee, bilmiyorum.
Allah sizi kahretsin. ya. Arkadaşlar diğeri ben.
Galiba tavşandı ya.
Ya ben ne diyorum bu ne diyor? İkiz misin? Ne bileyim ne misin?
Bilmiyorum ya bilmiyorum.
Arkadaşlar U 4 2 Nermin 2 ve Mekroş 4 ve bu oyunun kalbi Mekroş.
Oh.
Evet arkadaşlar durun.
Top oynayalım.
Allah! Allah! Evet arkadaş. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Top oynayalım
Tamam tamam.
Tamam.
lütfen.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın.